Gastronomi şehri Gaziantep'te hastane, restoran, üniversiteler, okullar gibi mekanlarda oluşan yemek artıklarını değerlendiren Büyükşehir Belediyesi Doğal Hayatı Koruma Daire Başkanlığı ekipleri topladığı ürünleri Burç Yazıbağ'da bulunan mama üretim tesisinde işlemden geçiriyor. Toplanan ürünler makinalarda parçalanarak özel makinede şekillendiriliyor. Bir gün boyunca kurutma alanlarında bekletilen mamalar daha sonra vakumlu cihazlarla paketleniyor. Günlük bir ton mama Büyükşehir Belediyesi tarafından şehir genelinde kurulan iki yüz beslenme noktasına bırakılıyor. Mineral ve vitamin bakımından zengin olan mamalardan günde yaklaşık dört bin sokak hayvanı yararlanıyor.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak e, tüm canlılara sahip çıkıyoruz. Özellikle sokakta yaşayan canlılar da biz Büyükşehir Belediyesi olarak onların da belediyesiyiz. Ve Gaziantep'in e, genelinde iki yüz noktada besleme noktamız var. Yemek artıklarını toparlayarak kendi bakım merkezimize getiriyoruz. E, burada özellikle kendileri için kurduğumuz bir mama üretim tesisi yaptık. Bu mama üretim tesisinde günde yaklaşık olarak bir ton mamayı e, burada önce bir kompost haline getiriyoruz. Sonra kendini karıştırıcı makinelerden geçiriyoruz. Ondan sonra da tekrar kendilerine e, kıyma makinesi gibi bir makineden geçirerek pelet haline getiriyoruz. Kurutma alanlarımız var. Bu kurutma alanlarında kendilerini bir gün kadar bekletiyoruz. Sonra da vakumlayarak hem kendi sokakta yaşayan canlılarımıza aynı zamanda da hayvanseverlere de bu mamalardan dağıtıyoruz.